Zamandır çekmiyorduk video. Çünkü hiçbir şey yapmıyordum yani. Evden dışarıya da çok çıkmıyordum. İşten eve yani o, o anlamda. Bugün iki gün sonra doğum günüm olmasından kaynaklı hediye verdiler. Bir de nakit para verdiler. Dediler ki git bununla canın ne istiyorsa al. Ben de Old Navy'ye geldim. Şöyle göstereyim. Bayağı uygun fiyatlı bir yer burası. Beraber girelim hatta. Şöyle. Mesela bunlar, hani bunların activewear dedikleri var ya, şey, sporcu kıyafetleri. Yani mesela şunlar on iki dolar falanmış yani. Şunlara bakalım. Bu fiyat değil tabii ki de Helin, saçmalama. <laughs> Ama aa, güzelmiş kız bunlar. Şu, şu, şu rengi çok sevdim. Bunlar da güzel. Vallahi beğendim ha. Almam herhalde de beğendim yani. Terlikler de güzelmiş.
Hi, we're so happy to see you. F Y I, face masks are required while in our stores, and please keep six feet of space between you, your fellow shoppers, and our team members.
Hmm, mesela bu. otuz dolar biraz fazlaymış tabii buna ama. Dün internette indirim vardı.
So the hugs have to stay virtual for now.
Heh, şunlardan.
Thanks.
yüzde elli indirim vardı. Hangisinde indirim vardı hatırlayamadım. Bunlar da bisiklet şortları. Bayağı güzel şeyler vardı. Benim aradığım kesinlikle bunlar değildi ya. Şunlarda yüzde otuz varmış. Ha, güzel güzel, beğendim. Gerçi hani ne alacağım onu da bilmiyorum ya. Bir şeye ihtiyacın var mı Helin diye sorsanız cevabım herhalde <laughs> hayır olur. Hakikaten hiçbir şeye ihtiyacım yok. Evden dışarı çıkmıyoruz ya bu virüsten kaynaklı. Ve otomatik olarak bir şeye de ihtiyaç duymuyor insan. Aslında bunlardan şimdi alsam seneye kışa. Bunlar ne? Aa, el dezenfektanı. Çok mantıklı. Ya Kevin'e mi bir şey? Niye alacağım Kevin'e ya? Kendime alayım. Niye Kevin'e alayım? Şöyle uzun elbiseler keşke bana yakışsa. Aa, bunlar gerçi şey. Ne kız bunun adı? Tulum. Tulum. Hiç yakışmaz ki bana. Keşke yakışsa, mesela bunu alsam. O kadar mutlu olurdum ki. Yok ama yakışmaz bana. Benim boyum kısa. Boyu kısa olana ne yakışır Allah aşkına? Aa, bu pantolonlar güzelmiş. Ha yok be, iş pantolonu gibiymiş. Vazgeçtim. Demek ki e, Helin'e buradan iş çıkmadı mı? Ben sanırım online alışveriş yapmaya acayip alıştım. Yani her şey online bakmaya çok alıştığım için bulamıyorum. Yani, e, s-, sanki üstümde görmem gerekiyor ya da birinin üstünde görmem gerekiyor. Denemek de istemiyorum yıkamadan. Yani yok, biz çıkıyoruz buradan. <laughs> Ben eline, eline iş çıkmadı buradan. Gideyim başka bir şey alayım.
Şurası benim en sevdiğim mağazalardan bir tanesi. Buldum buldum burada bulurum aradığım şey diye düşünüyorum. Böyle tam doğum günü elbisesi tarzı bir şey. Aa bak bu çok güzelmiş. Aa bayıldım. İşte denemeden de alınmaz ki bunlar ya. Ama çok şıkmış. Kaç para? Paraya bakalım. yirmi, yirmi altı dolar. Peki bunlar nasıl? Ya keşke bunları canlı yapsak da mesela al bunu alma bunu diyebilirsiniz. Şu nasıl mesela? Bence çok güzel ama bilemiyor da insan tabii giymeden. Of ya. Ne kadar alışveriş yapmanın zorluğu yetmiyormuş gibi alışveriş videosu çekmenin zorluğunu yaşıyorum. Acaba bunu ben bekarlığa veda için alsam mı? Güzel bir şeye benziyor. Başka da vardır böyle beyazları bunların aslında. Bu ne be? Bu da uzunmuş. Azıcık daha içeri gir. Bu elbiseler çok güzel değil mi? Şıkır şıkır. Aa, beyaz elbiseler de var şurada. Tamam, ben buradan kendime o zaman bekarlığa veda elbisesi bulurum. Bu benim ama düğün elbiseme benziyor. Uzaklaşayım azıcık. Heh. Düğün elbiseme benziyor. Bunu giyersem sanki düğün elbisemi giymişim gibi olma ihtimali çok yüksek. Bu da çok düz. Bu da eh, karışık. Beğenemedim. Aradığım mutluluğu şeyde de bulamadım. O son yerde de bulamadım. Ee, başka da aklıma hiçbir yer gelmiyor. Şeye bakayım diyorum. Zara'ya. Zara'dan da bir şey çıkmazsa artık bir şey çıkmaz anlamına geliyor. Eve döneceğim. Ne yapayım? Bayağı da şey boş bu e, mağaza. Mağaza değil ki. Ne buranın adı? Alışveriş merkezi. Bayağı boş. O yüzden gönül rahatlığıyla alışveriş yapabiliyorum bugün. Gerçi gönül rahatlığıyla alışveriş yapam yapamıyorum ki, alışveriş yapamıyorum. Bulamadım hiçbir şey. Bu ne şimdi? Buraya mı gireyim? Her şeyi çingene pembesi, neon sarı. Aa, şurada bir Urban Outfitters mı ne öyle bir yer vardı. Oraya girelim. Zara'ya giriş yapmış bulunuyorum. Ama bu ne mesela, giyicilik mi? Abi ben mi çok eski modada kaldım yoksa yeni moda olan şeylerin hiçbiri güzel mi değil? Abo sıraya bak. Bütün herkes Zara'da. Dur kız, demek güzel şeyler olabilme ihtimali var herkes Zara'daysa. Ne diyorsunuz? Diyemiyorsunuz ki hiçbir şey. Konuşamıyorsunuz benimle. Kafam o kadar gidik ki artık. Hmm. Hiçbir şey yok. Güzel. Şu ceketi beğendim. Çok uzaktan şu ceketi gördüm ve çok beğendim. Aa vallahi çok beğendim. Güzel mi? kırk dolar. Bu bir aklımda kalsın.
Size benden neden YouTuber olamayacağını anlatmak istiyorum. Onun sebebi şu. Zara çok kalabalık diye ki gerçekten çok kalabalık. Ben bir şey beğensem de bu sıraya girip almam zaten deyip çıktım. Yani insanlar saatlerce, günlerce bazen mağazaların önünde bekliyorlar. Ben iki dakika sıraya giremedim. Ha, şuraya gireceğiz. Orb, Urban Outfitters diye bir şey. Hadi bakalım nasıl olacak. Burası daha benlik. Daha cool. Daha genç. O neydi öyle ya? Zara. Şok içindeyim Zara'dan. Ee, ay çantalar çok güzelmiş. Buranın da problemi ne söyleyeyim mi? Acayip pahalı. Mesela şu çirkin şeyin fiyatına bakalım mı hep birlikte? yüz elli dolar. O kadar, o kadar pahalı. Ay şu elbise güzelmiş. Yok ya. Biz şeye gidelim en iyisi. Forever yirmi bir. Onlar daha ucuz oluyor. Aa, parfümler falan da var. En iyisi, en iyisi Forever yirmi bir ya. Ucuz en azından. Her şey yirmi dolar, otuz dolar maksimum. Şu mağaza her şeyin içinde olduğu, yani bütün, e, nedir onun adı? Bütün e, markaların içinde bulunduğu bir yer. Şey gibi düşünün, Boyner gibi düşünün. Ee, bak, azıcık da buraya bakayım. Belki burada güzel bir şeyler bulurum. Ayakkabı bölümü. Ne yapacağım ayakkabı? Ben en iyisi alt kata ineyim. Forever yirmi bir burada mıydı, alt katta mıydı? Mac. Karşıyız. Almıyoruz gençler. Almıyoruz artık öyle şeyleri. Aa, neler var? Ne kadar anlamsız. Helin, saçmalama. Ben geri döndüm, çıkıyorum. Biz gidelim, Forever yirmi bir iyidir ya. Ne güzel, ucuz ucuz. Ben ne anlarım? Nordstrom, Nordstrom. İsmini bile söyleyemiyorum. Geldik canım Forever yirmi bire. Bak ne kadar güzel ya. Her şey ucuz. Her şey on beş dolar. yirmi dolar maksimum ha, gördüğünüz gibi. Aa, şortlar güzelmiş. O kadar çok selülitim var ki artık. Hareketsizlikten şort giyesim yok. Çirkin görünüyor yani. Başkalarının göz zevkini bozmaya ne gerek var? Ya şu çantalar çok güzel değil mi? Şöyle bir tane ayakkabı alacağım. Şöyle bir tane çanta, bitti gitti. Ay şu elbiseyi de alırım. Aa, tam, tam insta, insta girl işte. Ha, çok eğlendim kendi kendime. <laughs> Bu elbise güzelmiş. Ben bu elbiseyi alırım acı. Denemem bile. Bunu da alırım. Hiç denemem. Aa, hiç denemem. Niye deneyeyim ki? Ben bunu kesin alırım. Ben elime bir boşaltayım. Şunları bir alayım ya. Ne diyorsunuz? Diyemiyorsunuz. Ben bunu niye sürekli yapıyorum kendime? Ne kadar güzel şeyler yapmışlar ama Helin şişman. Helin şişman olmasa problemi çözerdik. Ay bu ne kadar güzel çanta kız. Ben zincir sevmiyorum.
Hmm, bunlar çok moda değil mi? Helin şişman olmasa giyer. Ha, vallahi modalar modalar. Güzel. Hiç yine bir şey bulamadım ki ben bu sırtımdaki şeyden başka. Bu nasıl kumaş? Ne yapacağım kumaşı ya? Çirkin duruyor kumaşlar. Aha geldik, benim yere geldik. Elbiseler işte tam. Tam benim sevdiğim şeyler bunlar. Bana bunları ver. Bunu alalım. Güzel değil mi? Bunu alalım. Siyah beyaz olan nasıl? Ya benim adım daha güzel. Ay bu da çok şık. Ay bunu da alalım. Kaç beden bu ya? Çocuk bedeni bu. Bu ne ya? Açamadım. Sizi bırakıyorum. Gençler bir poşet, bir poşet elbise aldım. Bir poşet. <laughs> Yani tişört. Şöyle söyleyeyim mi? Dur bunu yüz yüze konuşacağız. Şöyle. Hatta diğer elimi alayım mı? Daha kolay olsun. Bir saniye. Şöyle. E, deneme yapamıyoruz. Zaten deneme yapıyor olsak bile ben de yapmazdım. Hani şey hijyen kurallarından gereği. E, aldım. Böyle beğendiğim her şeyi aldım. Gerçekten hiç böyle bakmadım. Yani hani bunun fiyatı neymiş diye bakmadım. <laughs> Beğendiğim her şeyi aldım. Çünkü şey diye düşündüm. Ben beğendiğim her şeyi alayım. E, üstüme olan olmayanları gelirim iade ederim. Mantıklı geldi. İade edeceğim yani büyük ihtimalle birçoğunu. Çünkü aldıklarım yüz seksen dolar tuttu. <laughs> Fiyata bakmayınca öyle oluyor. Ama şimdi ne yapayım? Ben döneyim gideyim ya eve artık. Yeter, acıktım da zaten. Ondan sonra evde bunları size göstereceğim ne aldığımı.
Videoyu bilmem kaç gün sonra çekmeye <laughs> devam ediyorum. Çünkü o gün eve geldim. Eve geldikten sonra çok acil telaşımız vardı. Cuma günüydü zaten. Cumartesi günü benim doğum günüm olduğu için şeye gittik. Başka yerde gittik. Hazırlıklar bilmem neler falan. Ben bu videoyu çekemedim. Ama ben başlayacağım o zaman. Bunların hepsini bir de giyerek belki Reels video çekerim diye düşünüyorum ama emin değilim. Şöyle beyaz bir elbise bu. Ee, önü de şu şekilde, sırtı da açık gibi. Bunu da balayında giyerim düşüncesiyle aldım. Şu şekilde omuzlardan giyiliyor elbise. Ee, small beden, fiyatı yirmi yedi doksan dokuz. Bayağı çokmuş. Ben bunun yirmi yedi doksan dokuz olduğunu falan fark etmemiştim. Büyük ihtimalle on yedi doksan dokuz falan zannettim. Bayağı çokmuş, almazdım. İade edebilme ihtimalim de yüksek bu arada bu elbiseyi. Belki gider onu iade ederim. İkinci aldığım şu etek ama aslında short olan şeyler. Bunların tanesi on yedi doksan dokuz. Medium ben aldım çünkü çok küçükler gördüğünüz üzere, yani bunu small olmam ihtimali yoktu. Şu şekilde bel üstü, hatta bunun bile üstüne böyle giyilir yani, o kadar. <laughs> Çok hoşuma gitti bunlar. Bu aynısının şu rengini de aldım. Bu da aynı beden, aynı fiyat. Bu da bayağı hoşuma gitti. Özellikle de bu. Bunun da üzerine Şunu giyerim diye düşündüm. Ger-, gerçi başka beyaz tişörtler de giyilir. Var, ba-, başka beyaz tişört de aldım, onu da gösteririm ama bunu giyebilirim. Bu takıldı be. Bunu giyebilirim ya da bunu normal kotların üstüne falan da, pantolonun üzerine falan da giyerim diye düşündüm. Ee, bu da kaç paraymış? Ee, on üç dolardan dokuz dolara düşmüş. Small beden. Şöyle bir tişört. Bunu giymem için tabii zayıflamam lazım. O konuya hiç girmiyoruz. Ee, sonra tişörtlerden gidiyorsak şöyle çok tatlı bir tişört aldım. Bunu kotların üstünde falan acayip güzel oluyor. Her kızın <laughs> ihtiyacı beş dolara small beden bir beyaz tişört, kotun üzerine giy çık yani çalışırken falan da kolay oluyor. Bir de bunu aldım. Şimdi elbiselere, şimdi elbiselere geçelim. Şöyle yeşil, acayip tatlı, sadece on üç dolar olan small beden bir elbiseyi aldım. Önünde fiyongu falan, bayıldım. Gerçekten bayıldım. Ve aynısının, ya zaten hep aynı şeyleri ne almışım. Bunun bana yakışacağını, bana olacağını bildiğimden kaynaklı aynısının bir de bu çiçekli olanı aldım. Yine small beden. Aynı fiyatta. Bunların hepsini denedim ben, o yüzden biliyorum hani olduklarını bana. Ee, ama bir daha deneyip, şurasını kapatayım, güzel göstereyim. Bir daha işte becerebilirsem öyle güzel <laughs> Reels videosu çekmeyi, e, çekip bunu da koyarım. Ya bunları da böyle gösteririm size üstünde nasıl durduğunu. Bu şekilde gözüküyorlar. Olarak şu elbiseyi aldım. Bayıldım. Bunu tamamen balayı için aldım zaten. Şu şekilde önü böyle duruyor. Arkadan fermuarlı. Yani mükemmel duran, acayip güzel. Şurasında da hatta şöyle bir saçma oldu. Şurasında da yırtmacı olan çok şık, çok böyle vintage elbiseler gibi bir elbise. Ona da uyumlu olsun diyerekten de şu çantayı aldım. Bu çantada on sekiz dolar bu şekilde. Bunu böyle tatlı olur diye düşündüm de ondan aldım. Ee, ve bunların bana günahı gençler tam tamına yüz yetmiş bir dolar tuttu. Yani o şu basma elbise ne kadarmış? yirmi dört dolarmış. Çanta on sekiz dolarmış. Beyaz tişört beş dolarmış. Diğer beyaz tişört dokuz dolarmış. Etekler on dokuzar. Etekler on yedişer dolar. Büyük ihtimalle o bir beyaz elbise, ilk gösterdiğim beyaz elbiseyi iade etme ihtimalim bir daha yüksek. Reels çekerken bir daha bakarım. Sorarım size ne diyorsunuz, bunu iade edeyim mi diye. E, et derseniz onu bir iade ederim ama geri kalanını o kadar çok beğendim ki iade edeceğimi asla düşünmüyorum. Hatta ben şimdi bu hazır üstüm başım makyajım da geç, makyajım da turuncu sarı. Onu bunu çekeceğim diye <laughs> yaptım canlı yayında. Başka zaman onu da Reels videosunda gösteririm diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.